Arkadaşlar herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriyle karşınızdayım. Bugünkü serimizde Mobile Legends ve League of Legends'taki birbirine en çok benzeyen hero'ları size göstereceğim. Yani kahramanları size göstereceğim. Umarım sizin için de keyifli bir video olur. Ve unutmadan Mobile Legends'tan League of Legends mobil versiyonuna geçecek arkadaşlarımız için de güzel bir video olacak. Çünkü mobil LoL ve normal LoL'deki hero'lar birbirine çok benzer olacağı için onlar için de bir ön kılavuz olabilecek favori hero'larını bu şekilde daha rahat bulabileceklerini düşünüyorum. Ve videomuza geçiyoruz. İyi seyirler. İlk kahramanlarımız League of Legends tarafında Zed ve Mobile Legends tarafında Hayabusa.
By blood. Pain means weakness.
You have slain an enemy. Wiped out.
Shadow is my best partner.
Bu sefer ise Muay Thai'nin ustalarıyla birlikteyiz. Mobile Legends tarafında Chou ve League of Legends tarafında ise Lee Sin.
Not knowing oneself, that's the worst.
First blood. Wiped out.
In the world of Kung Fu, speed defines the winner.
Bana nerede ihtiyaç var? Ruhun huzur bulsun. Görmekle ilgili bu kadar şaka yeter. Daha fazla isteme. Bu rezil rakipleri gözün görmesin.
Güzellikleri kadar tehlikeli de olan kahramanlarımız League of Legends tarafında Jinx, Mobile Legends tarafında ise Layla.
Kılçık aslında ne yapmalı biliyor musun? Çamaşır yıkamalı, bulaşık yıkamalı, faturaları ödemeli. Utan, bir de roket atar olacaksın.
I will drive away the darkness. Time to shine. We can do it. Keep it up until you're as brilliant as me. Time to shine.
En iyi kılıç ustaları League of Legends tarafında Riven, Mobile Legends tarafında Alucard.
Sözün gittiği yer. Keşke kılıcın garantisi var mı diye sorsaydım.
Let me show you the art of killing. Enjoy your last meal. I'll never be your friend. Enjoy your
Ve MOBA'nın avcıları League of Legends tarafında Caitlyn, Mobile Legends tarafında Lesley.
Saklanacak yerin yok. O silah sayesinde karşıma çıkanlar çil yavrusu gibi dağılacak. Bir keskin nişancının olmazsa olmazı isabet ve sağlam bir silah.
Dans.
Is you on the forehead.
Shoot. Remember to tell my little brother it's dinner time. Enemy in range, and you are too. Shoot. Crosshairs lock you down.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Eğer seriyi beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir dahaki videomuzda hangi hero'ları çekmek istediğimizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu arada video aralarında belirttiğim hero'ların doğuş tarihi, yani doğum tarihi olarak yazdığım tarihler aslında internetten bulduğum tarihler. Yani bazıları tam olarak doğru olmayabilir ama yıl olarak doğru tarihler. Ve unutmayın ki Mobile Legends'tan LoL Mobile'e geçmek istiyorsanız League of Legends'ın mobil versiyonu da League of Legends gibi olacak. Yani hero'lar hemen hemen aynı olacak. Yani bilgisayar versiyonundan da aslında hero'ları öğrenebilirsiniz. En azından nasıl oynanacağını, neye benzediğini öğrenebilirsiniz. Bu sayede Mobile Legends'taki favori hero'nuzu belki League of Legends'ta da devam ettirebilirsiniz. Onu da belirtmiş olayım ki bu konu üzerinden kimse bana savaş açmasın. Bu arada tekrar dediğim gibi çekmemi istediğiniz videolar varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bay bay. <laughs>
Gölgelerin gücü adına. Gölgelere kucak aç. Ya da karanlığa yem ol. <laughs>
Şşt, Kılçık, bir şeyleri patlatalım mı? Yapma. İnsanlara sıkıntı verirsin. Kalplerini kırarsın. Senin gibi silah olmaz olsun ya. Ben uy demeden öldürürüm.
Keşke kılıcın garantisi var mı diye sorsaydın.
Bu silah sayesinde karşıma çıkanlar çil yavrusu gibi dağılacak. Bir keskin nişancının olmazsa olmazı isabet ve sağlam bir silah.
Görmekle ilgili bu kadar şaka yeter. Daha fazla isteme. Bu rezil rakipleri gözün görmesin.